Arkadaşlar merhabalar. Bugün 9 Ağustos 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Geçenlerde Demokrat Parti İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt'un bir cümlesi dikkatimi çekti meclis konuşmasında. Şeyden bahsediyor işte, Diyanet İşleri Başkanı'nın konuşmalarından bahsediyor. Oradan bir cümle almış. Diyanet İşleri Başkanlığı da biliyorsunuz şikayet makamı gibi çalışıyor. İşte gençler şöyle oldu böyle oldu falan diye. Halbuki icra makamı. Kendisi bunun için milyar dolarlık bütçe alıyor. Ama hala <laughs> şikayet ediyor. Çünkü amacı dalga geçmek. Yani üzüm üzüm yemek falan değil, dalga geçmek. Şimdi dağıtmayalım. Cemal Enginyurt demiş ki Diyanet İşleri Başkanı günaydın demeyin, işte selam verin demiş de o da demiş ki ben Arap değilim, Türk oğlu Türk'üm. Türkçe konuşur, Türkçe günaydın derim demiş. Bir bakalım önce.
Biz millet aç diyoruz, sizin Diyanet İşleri Başkanınız günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya? Bunun neyinden rahatsız oldunuz ya? Neyinden? Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm be. Ben günaydın derim. Buna mı bulaştınız? Bağırma oradan lan. Ne bağırıyorsun? Ne yapacağım bağırıp da? Gel. Ne bağırıyorsun? Gel buraya.
Şimdi boksör olduğu için çok rahat çağırabiliyor. Olabilir, çağırır.
Ben Türk oğlu Türk'üm. Ben günaydın derim. Ben Türkçe konuşurum. Ben Türkçe söylerim. Bırak. Biz millet aç diyoruz. Sizin Diyanet İşleri Başkanınız günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya? Bunun neyinden rahatsız oldunuz ya?
Evet, bir saniye.
Recording in progress.
Arkadaşlar şimdi Cemal Enginyurt, Kemalist biliyorsunuz, Atatürkçü. Yani bir türlü ortasını bulamadık. Yani dediği haklı, doğru, biz Arap değiliz. Biz Arap değiliz. Ama Kemalist de değiliz yani. Sabatay da değiliz. Yani bunun ikisini ortasını bulacak kişiler, ikinci kişi, üçüncü kişi bulamıyorum hala. Bir daha bakalım arkadaşlar. Bir daha bakalım.
Neyinden? Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm be. Ben günaydın derim. Buna mı bulaştınız?
Günaydın da uydurma bir kelime yani yeni bir kelime. Şimdi ister istemez beğenin beğenmeyin bizim bir 600 seneye bir bakmamız lazım. Yani tamam değişelim. Değişelim ama yani yavaş yavaş değişelim. Böyle birdenbire ne derler zıpçık gibi yani tamam günaydın oturtmuşlar bir şekilde oturtmuşlar. Gün aydın, aydın, ay, nur, işte şey o da şeye giriyor ama masonizme giriyor ama fakat bir türlü şeyi bulamıyoruz. Yani bu işin ortasını bulamıyoruz arkadaşlar ya maalesef. Yani ya harro ya merro. Ya harro ya merro. Bir saniye.
Recording in progress.
Evet arkadaşlar yani sıkıştık kaldık. Hiç tabii bilmiyoruz. Geçmişte bağımızı kopardığı için Kemalizm. Senin 1000 yıllık bir tarihin var arkadaş ya. Yani sen şeye de mahkum değilsin. Bu son 1923'ten 23'te türeyen Kemalizme de mecbur değilsin. Senin eyaletin olan, düne kadar eyalet olan Araplara da mecbur değilsin. Yani habire kendilerini işte birilerine eklemlemeye çalışıyorlar. Bazıları böyle <laughs> şey diyor, Araplarla ilişkisi var işte ondan sonra ben işte Araplardan geliyorum falan gibilerden, kan bağım var, işte akraba bağım var falan gibilerden zorlamaya gidiyorlar mesela. Zorlamaya gidiyorlar. Bir taraftan aynı diğer kanalda Türklükle ilgili zorlamaya gidiyorlar veya işte ne bileyim Kemalizmle ilgili zorlamaya gidiyorlar. Ya senin ihtiyacın yok, iki tarafa da ihtiyacın yok. Bak şöyle önüne ser 1000 yıllık, 2000 yıllık tarihini. Ne yapıyorlarmış? Yanlışları da olabilir. Yanlışları da olabilir. Ama yavaş yavaş onu değiştirmeye çalış. Yavaş yavaş olumlu yönde değiştirmeye çalış. Evet. Evet arkadaşlar 9 Ağustos 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Yani dikkatimi çekti bu. Bir daha bakalım ve bitirelim.
Bağırma oradan yani lan. Ne bağırıyorsun? Ne yapacağım bağırıp da? Gel. Ne bağırıyorsun? Gel buraya. Ben Türk oğlu Türk'üm. Ben günaydın derim. Ben Türkçe konuşurum. Ben Türkçe söylerim. Bırak. Biz millet aç diyoruz.
Evet. Yani maalesef iki tarafa da yaranmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum. Peki kolay gelsin.